LaMif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. 27 Nisan Pazar günü Boğa burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Boğa ikinci evin yöneticisidir ve Venüs de onun yöneticisidir. Seçimlerimizle ilgilidir. Maddi manevi seçimlerimizle ilgilidir. Şimdi balık burcu, yükselen balıklar, siz bu etkiyi 3. evden alıyorsunuz. Kolektifte benimle uyumlanan balık, güneş, yükselen ve ay burcu balık olanlar. Bakalım sizi bu boğa yeni ayında ne bekliyor? Şimdi üçüncü ev yakın akrabalar, kardeşler, yakın çevremizle ilgilidir. Yakın arkadaşlarla ilgilidir. Balıklar kardeşlerle bu yıl ve geçen yıl bayağı sorun yaşadı. Ya da yakın çevre diyelim. Şimdi yakın çevrenizi değiştirecek olabilirsiniz. Kardeşlerinizle var olan sorunlarda yeni barışmalar olabilir ya da akrabalarla ya da arkadaşlarınızla. Yani yakın çevrenizde yeni bir sayfa açacak olabilirsiniz. Her şey olabilir. Yakın çevrenizi ilgilendiriyor. Bunu unutmayın. Bunun dışında küçük kurslara katılacak olabilirsiniz. Yani bu konuyu da ilgilendiriyor. Şimdi bakalım. Kılıç dörtlüsü, ermiş, kupa üçlüsü, kılıç üçlüsü. Şimdi tam da dediğim gibi sevgili balıklar, bakın siz her şeye ve herkese sırtınızı dönmüşsünüz. Çünkü kalp kırıklıklarınız var. Ummadığınız insanlar sizi üzmüş ya da umduğunuz, artık herkes kendi durumuna göre alsın. Herkese ve her şeye sırtınızı dönmüşsünüz. Aslında istediğiniz bir mutluluk, bir güzel bir birliktelik, beraber iş yapalım, mutlu olalım vesaire. Ama artık geçmişte yaşadığınız bu sıkıntılı durumlardan dolayı artık zarar görmemek için hem herkese sırtınızı dönmüşsünüz ve her şeye, hem de artık kendinizi korumaya almışsınız. Kendinizi, ailenizi, işte herkesi. Şimdi gündeminizde güzel böyle kutlama yapacağınız bir durum var. Hayatınızda güzel bir gelişme var. Ama bunu paylaşacak hiç kimse kalmamış sanki. <laughs> Yani böyle hani çok güzel bir şey var ama bunu kiminle paylaşacağım? Herkesi de yani nötrledim, hayatımdan çıkardım. Çünkü kırılmak istemiyorum. Gerçekten kırılmak da istemiyorsunuz. Gayet doğal, yani gayet doğal bir durum. Şimdi yani sevinçli bir olayı hani böyle <laughs> şöyle etrafınıza bakınırsınız ya. Ya kiminle paylaşacağım? Şimdi komedi izlediğinizi düşünün. Şöyle etrafınızda bunu paylaşacak hiç kimse yok. Yani böyle etrafınıza bakıyorsunuz, hiç kimse yok. Zaten şu kartın yöneticisi de Venüs. Zaten Boğa burcunun yöneticisi de Venüs. Yani sevinçli bir haber var ama bunu paylaşacak bir kişi yok hayatınızda.
Şimdi bunun dışında yakın gelecekte, aman pardon, yakın geçmişte umutla beklediğiniz, size yani müjdeli bir haberin her an geleceğini beklediğiniz bir durumdan tam tersi bir haber alıyorsunuz. Yani siz sevinçli bir haberin geleceğini beklerken bir bakıyorsunuz o konu iptal olmuş. Yani bu iş, eğitim, yolculuk, artık her şeyi içerir. Herkes kendi durumuna göre alsın. Evet, biraz daha bakalım neler oluyor sizin hayatınızda olacak ya da bu yeni ay size ne getiriyor? Kupa altılısı, kılıçası, Aziz, Tılsım uşağı. Şimdi şu insanları bir sınırladınız ya, ya da konu ve kavramları ve kişileri. Bakın. Ama siz bu geçmişte bıraktığınız bazı insanları özlemişsiniz. Şimdi bunlar üçüncü evden etki aldığınız için eski çevreniz olabilir, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, kardeşleriniz olabilir, özlediğiniz bir gündeminiz olmuş olabilir ya da olacak olabilir. Ama siz hala gardınızı alıyorsunuz, koruyorsunuz yani. Ama bu durum sonbahara doğru bir yumuşayacak. Yani Eylül-Ekim aylarında daha böyle, daha bilgece, bakın ermiş ve aziz, daha bilgece hareketlerle ve fikirlerle bu durum biraz yumuşayacak. Çünkü siz de geçmişte bıraktığınız konu ve kavramları biraz da olsa özlüyorsunuz. Çünkü sonuçta sizi siz yapan o geçmişteki olaylar, kişiler, aileler, akrabalar, arkadaşlar, öğretmenler, değil mi? Araba, bakın bir yolculuğa aniden çıkma durumu olabilir. Azize, değnek kraliçesi ve dünya. Evet, gerçekten. Şimdi bu kırılgan dönem derslerin alınmasıyla, hani ben dersimi aldım. İlgili kişileri hayatımdan çıkardım. Kimilerine mesafe koydum. Çünkü aileler çok çıkarılamıyor ama bir mesafe konulabiliyor. Bakın özlemişsiniz de ani bir kararla, mesela bir bayram olabilir. Şimdi bir tane bayram geçti, bir bayram daha var. Hani o vesileyle ya da sizin hayatınızdaki güzel bir gelişmeni, işte diyorum ya burada bir sevinçli bir durum var ama böyle boğazınızda kalmış, kimseyle paylaşamıyorsunuz. Belki baba olacaksınız, dede olacaksınız. Hani bir şeyi böyle söylemek istiyorsunuz, paylaşmak istiyorsunuz. İşte o günler gelecek, gelmek üzere. Belki bu yeni ayda olabilir. Hayatınız olumlu anlamda çok güzel değişiyor.
Dünya kartı zaten çoğunuz bilirsiniz. Bir durumun şimdikinden çok çok daha iyi olma halidir. Bu iş olabilir, yer değişikliğinden kaynaklı olarak hani bir atama, iş, eğitim, evlilik, her şey olabilir. Yani şimdi buraya boşanma olarak söyleyemem. Hani tabii boşanma da bir değişimdir ama burada olumlu çok güzel bir değişimden bahsediyor. Çok güzel şeyler sizi bekliyor olabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi şu kart Uranüs'le yani sizin hayatınızda hani dedim ya sonbahar gibi bir durum. Sonbaharda sanki neticelenecek bir şey şu an gündeminizde olabilir. İşte Uranüs etkili bir kart olduğu için hayatınıza hani beklenmedik bir zaman diliminde aniden gelecek olabilir. Bir de okul, iş ya da aileyle ilgili bir şey, bir konuda tıkanmışlık yaşıyorsanız dışarıdan bir etki, bir el değecek olabilir. Dışarıdan bir etkiyle hiç ummadığınız güzel sürprizlerle hayatınız olumlu anlamda değişecek olabilir. Ay burası çok güzel çıktı. Şimdi şu Azize'ye birkaç kart açacağım. Azize, bakın Aziz, Azize. Yani burada evli çiftler böyle birbirlerine omuz vermiş, çok güzel hayatlarına devam ediyor olabilirler. Nişanlı olanlar evlenecek olabilir. Ya da çok iyi iki arkadaşsınızdır, partner de olabilirsiniz, evli de olabilirsiniz. Beraber bir eğitime katılacak olabilirsiniz. Ya da öğrenci arkadaşlarımız mezun olacak olabilir. <clears throat> Şimdi sizin hayatınızda abla, teyze ama biraz genç bir insan. Bu insanın <coughs> pardon. Şimdi üçüncü evden etki alıyorsunuz dedim ya. Yani bu kişi sizin aile bireylerinizden biri. Yani kuzen de olabilir. Çok abla gibi gördüğünüz bir arkadaşınız olabilir, komşunuz olabilir. Böyle bir kişinin ya da kardeşlerinizden biri olabilir. Bir hastalık durumunu haberdar olabilirsiniz. Haberini almış ya da alacak olabilirsiniz ama bu insanın hastalığının bittiğini ve iyileştiğinin haberini alıp mutlu olacaksınız. Yani bu o insanın hasta olma durumu sizi üzmüş olabilir. Şimdi gelelim astroloji kehanet kartlarına. Bakalım Boğa yeni ayında sizler neyi bilmelisiniz?
Şans noktası. Bana şans getiren şeylerin farkına varıyorum. Terazi. Kendimle ve başkalarıyla uyumlu bağlar kuruyorum. Çok güzel. Ve ikinci ev. Elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. Bu da çok güzel çıktı. Zaten ikinci evin yöneticisi de Boğa ve Venüs'tür. Demek ki parayla ilgili çok güzel şanslı dönemler sizi bekliyor. Bazı arkadaşlarım için terazi evlilik burcudur aynı zamanda. Yani şimdi bir kısmınız evlenerek güzel, yani çok mutlu bir evlilik, yani bir şans yakalayacak olabilir. Dolayısıyla eve giren parada bir artış olacak olabilir. Kimi arkadaşlarımızın da hukuksal bir alacak verecek meselesi vardır ve oradaki hakkaniyeti alıp parasal anlamda bir rahatlama elde edecek olabilirler. Yani şanslı bir dönem Boğa yeni ay ile sizleri bekliyor. Umarım memnun kalmışsınızdır. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun sonunda numaram var. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.